Uzun yıllardır Azerbaycan milli takımını temsil ediyorum. 7 yıllık milli sporcuyum. 2020 yılında Türkiye'ye geldim. Türkiye'de Namık Kemal Üniversitesi'nde okudum. Buraya kaydoldum, buraya kazandım. Türkiye'ye geldiğimden bu yana hiçbir Türkiye şampiyonasını kaçırmadım. Hepsine yeterli kadar hazır, hırslı, azimli çalışarak müsabakalara katıldık. En son katıldığım zaten 2023 Üniversite Arası Türkiye Şampiyonası'nda 75 kiloda Namık Kemal Üniversitesi temsilen şampiyon oldum. Tabii ki Türkiye gelince bunu düşünüyordum, bunu hayal ediyordum. İki devlet bir milleti zaten, aynı bayrak, aynı devlet, bana fark etmiyor. Hayalimden birisi de Türkiye milli takımına girip, milli üniformaya giyip ülkemi Avrupa'da, dünyada, olimpiyatlarda ülkemi, bayrağımı temsil etmek, vatanıma, milletime bu şekilde hizmet etmek. Tabii ki bunun için hala çalışıyorum, azimle, mücadelelere, hırsla. Uzun yıllardır bunun hayalini kuruyorum. Türkiye'ye geldiğimden bu yanadır. Yani bunun hayalini kuruyorum. Milli takıma girmek, milli takımda çalışmak ve bayrağımızı en yükseklere çekip dalgalandırmak. İnşallah buna başaracağıma da inanıyorum.
Esad'la 2020 yılında okulumuza öğrenci olarak geldiğinde tanıştık. Kendisi Azerbaycan milli takım sporcusu. Son 4 yıldır Türkiye şampiyonalarında hemen hemen her yıl bütün müsabakalara katıldık. Başarılı sonuçlar aldık. Asad'dan memnunum. Çalışkan, hırslı bir sporcu.